Dersin.
Alparslan Hocam.
Sen ki küfrün kalkanını kurşun olup delersin.
Alparslan Hocam.
Allah senin vesilenle İslam'a zafer versin.
Alparslan Hocam, Alparslan Hocam.
Kaldır şehadet parmağın, emrinle binler yürüsün. Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan tehditlere karşı ürsün. Alparslan Hocam.
Kaldır şehadet parmağı, emrinle binler yürüsün. Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan tehditlere karşı ürsün. Alparslan Hocam, Alparslan Hocam.
Tavizsiz ve dik duruşun bize cesaret verir.
Alparslan Hocam.
Sen tevhidi anlat da şirkin kızları erir.
Alparslan Hocam.
Senin ile yola çıkan ümitleri yeşerir.
Hep beraber. Alparslan Hocam.
İşte dava kardeşlerin senin ile can verir.
Alparslan Hocam, Alparslan Hocam.
Kaldır şehadet parmağın, emrinle binler yürüsün. Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan tehditlere karşı ürsün. Alparslan Hocam.
Kaldır şehadet parmağı, emrinle binler yürüsün. Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan tehditlere karşı ürsün. Alparslan Hocam. Kaldır şehadet parmağı, emrinle binler yürüsün. Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan tehditlere karşı ürsün. Alparslan Hocam. Kaldır şehadet parmağı, emrinle binler yürüsün. Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan tehditlere karşı ürsün. Alparslan Hocam. Kaldır şehadet parmağın, emrinle binler yürüsün. Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan tehditlere karşı ürsün. Alparslan Hocam, Alparslan Hocam, Alparslan Hocam, Alparslan Hocam.
Sen Furkan neferisin, dik tut başını. Kurt görünen çakallar duruş öğrensin senden. İndir meydanlara bacını kardeşini. Hesap sor, hesap sor alime racon kesenden. Zalimlerin zulmü mücadelemizi destan yapacaktır. Başka destanlarda buluşmak üzere Allah'a emanet olun.